Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir Keloğlan varmış. O Keloğlan'ın annesi ve babası ölmüş. İki tane kız kardeşi varmış. Her zaman başka bir eve gidip yemek yerlermiş. Bütün yemekler bitince en son gelmiş anasının evine.
Son ev dev anasıydı. Dev anası da çok mutlu olmuş onlar ne kalacağını yemişler. Sonra da gece yarısı gelince kardeşleri gözlerini kapatmaya başlamışlar. Sonra Keloğlan da gözlerini tavana dikip beklemiş.
Dev anası ocak başına oturmuş. Bir süre daha beklemiş. Sonra yavaş yavaş misafir odasının yolunu tutmuş. Kapıyı aralayıp seslenmiş.
Kimler uyanık, kimler uyuyor demiş. Ben uyumadım demiş Keloğlan.
Dev anası kimler uyuyor, kimler uyanık demiş. Herkes uyuyor. Bir tek Keloğlan uyanık demiş. Sonra Keloğlan, Keloğlan neden uyumasın?
Keloğlan uyumadan önce annem bana her gün yağda yumurta pişirirdi. Onu yiyip uyurdum demiş. Dev anası da hemen kümese koşmuş, bir tane şey alıp gelmiş, yumurta alıp gelmiş. Sonra hemen yağda yumurtayı yapmış ve Keloğlan'a götürmüş. Keloğlan onu yemiş, süngere yatmış ama tavana bakmış, beklemiş.
Herkes uyuyor. Bir tek Keloğlan uyanık demiş. Sonra Keloğlan, Keloğlan neden uyumasın? Annem her gece ben yatmadan ayran yapıp onu içip öyle uyuyordum demiş. Sonra dev anası yapmış. Onu da içmiş. Sonra dev anası kimler Uyuyor. Kimler uyanık demiş. Sonra demiş ki herkes uyuyor. Bir tek Keloğlan uyanık. Demiş. Keloğlan, Keloğlan neden uyuyamazsın demiş. Sonra da annem her gece ben yapmadan su içirmiş. Onu içip öyle uyuyordum demiş. Dev anası bir doldurmuş, iki doldurmuş, üç doldurmuş ama de hiç su gelmemiş.
Kız kardeşlerini Keloğlan uyandırmış. Durumu anlatmış. Ondan sonra kaçmaya başlamışlar. Ondan sonra kaçmaya başlamışlar. Keloğlan çakısını unutmuş.
Haydi siz eve gidin, ben çapımı alıp geleyim. Ardından önünden çapını alıp gelmiş.
O arada yorulan dev anası eve dönmeye başlamış. Keloğlan dev anayı görünce yüklüğe saklanmış. Keloğlan çakısıyla deşmeye başlamış yüklüğü. Sesleri duyan dev anası da hemen yüklüğün kapısını açmış. Bir bakmış Keloğlan. Keloğlan, seni gökte ararken yerde buldum demiş ki dev anası da. Keloğlan'ı hemen bir çuvalın içine sokmuş. Dev anası çuvalını da bir tavana asmış. Sopa aramaya giden dev anası da sopa aramaya dışarıya çıkmış. Çakısıyla yırtmış çuvalı, çıkmış. Ondan sonra yorgan katmış içine çuvalın, asmış. Dev anası da sopa bulmuş, gelmiş eve, çuvalı pataklamış. Bir bakmış ses çıkmıyor. Açmış çuvalı, bakmış içine, en sevdiği yorganı paramparça olmuş. Hemen Arkasından ağlarken hemen Keloğlan'ın peşinden koşmuş. Keloğlan sen nasıl geçtin karşıya demiş. Orada arabası tekerlekleri var. Onları ayağı beline bağlı ve geç demiş. Hemen dev anası da dediğini yapmış. Tekerlekleri bağlamış, yüzmeye başlamış ama batmış. Keloğlan arı sen yapma demiş. Keloğlan hemen bir ip atmış. Al bunu beline dola demiş. Sonra da Keloğlan ağacı bağlamış ipi eşleriyle kaçıp kurtarmış, kurtulmuş.